Merhaba arkadaşlar, yeni giriş seviye V O K SAVIOR sistem sonunda sizlerle dediğimiz gibi bu kez giriş seviye bir sistemle maddi sıkıntı içinde olan arkadaşlar için olabilecek en uygun fiyatı yapmaya çalıştık. Sistemin özelliklerine geçmeden hemen fiyatı söyleyelim. Fiyat yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L olacak ve çok önemli bir bilgilendirme. Sistem bu kez sadece İtopya mağazalarında satışta olacak. Web üzerinden satışı olmayacak. İtopya'nın Bakırköy A V M Airport'ta yeni açılacak mağazası için yüz adet stok olacak. İstanbul'daki diğer İtopya mağazalarında ve Ankara Söğütözü mağazasında ellişer tane olmak üzere sistemin tüm stoğu da iki yüz elli adet olacak. Bana verilen bilgi bu yönde. Bundan sonra yapacağımız sistemler yine web üzerinden satışa devam edecek. İtopya'ya sistemi bize inceleme için gönderdiğinden dolayı teşekkür ederek hemen sistemin teknik özelliklerine geçelim. İlk olarak işlemciyle başlıyoruz. İşlemcimiz i üç on bin yüz beş F, dört çekirdek sekiz iş parçacığı olan bir işlemci. Temel frekans hızı üç nokta yedi gigahertz ve boost ile dört nokta dört gigahertz'e kadar çıkabilmekte. altı megabayt ön belleği var ve altmış beş watt'ta T D P'si olan bir işlemci. Yani güç tüketimi açısından kullanıcı dostu. Üzerinde entegre grafik işlemci yok. Bu yüzden fiyat olarak biraz daha cazip olmakta. Biz zaten ekran kartıyla kendisini kullanacağımız için üzerinde entegre G P U'su olmaması bizim için herhangi bir sorun teşkil etmemekte. Oyunlar için giriş seviye bir işlemci, gücü doğrultusunda her oyunu oynayabiliyorsunuz. Kendisiyle kullanılacak ekran kartı da önemli tabii ki. Az sonra ekran kartından da derin şekilde bahsedeceğiz. Gelelim anakartımıza. Anakartımız Asus Prime H beş yüz on M D, giriş seviye sistemin giriş seviye anakartı ama yine de ihtiyacımız olan birçok özelliği üzerinde barındırmakta. Mesela en önemlisi bir M iki desteği olması. Bu sayede sisteme M iki S S D ekleyebildik. Bunun dışında P C I dört X on altı slotu da anakartta mevcut ama M iki S S D için P C I üç desteği olduğunu söyleyelim. İkisi birbirine karıştırılmasın. İsterseniz anakarta ilerleyen dönemde on birinci nesil işlemci de takabiliyorsunuz. H beş yüz on, on ve on birinci nesil işlemcileri destekleyen bir chipset. Ses için de üst düzey Japon kapasitörleri kullanılmış. Bu aslında önemli bir konu çünkü giriş seviye anakartlarda bu ses konusu bazen biraz boşlanabiliyor. Asus bu ses konusunu biraz ön plana çıkartmış ve ses kalkanıyla seste oluşabilecek parazitlerin de önlenmesi amaçlanmış. Düşük bütçeli sistemler için aslında tak çalıştır, işte oyununu oyna diyebileceğimiz anakartlardan biri. M iki S S D ve P C I dört desteği olması da iki tane güzel artısı. P C I dört ekran kartlarının hızından da bu şekilde sonuna kadar faydalanabileceksiniz.
RAM'lere gelelim. Sistemde Good RAM R D M Pro iki çarpı sekiz toplam on altı gigabayt üç bin altı yüz megahertz C L on sekiz RAM'ler kullandık. Good RAM'i ülkemizde pek bilmeyen arkadaşlar olabiliyor. Daha önceki sistem toplamamızda da kendileri hakkında bilgilendirme yapmıştık. bin dokuz yüz doksan bir yılından beri RAM modülü üretmekteler. Avrupa'da RAM modülü üreten aslında tek şirketler hatta şu anda. Eski ve köklü bir firma olduklarından dolayı ürünleri de tabii ki güvenilir. Güvenilir olmasalar zaten bizim sistemimizde de yer alamazlardı. on altı gigabayt RAM oyunlar için ideal bir RAM miktarı, çift kanal olarak da çalışacakları için performansı oldukça iyi olacak ama işlemcimiz maksimum iki bin altı yüz altmış altı megahertz RAM desteklediği için RAM'lerinizi iki bin altı yüz altmış altı megahertz olarak kullanabileceksiniz. Bunu söyleyelim. İleride daha iyi işlemcilere geçtiğinizde üç bin iki yüz megahertz hızla da kullanabilirsiniz ama RAM'leriniz maalesef bu sistemle üç bin altı yüz megahertz hıza ulaşmayacak. En azından gelecek için hızlı RAM'leriniz olmuş olacak çünkü anakartta maksimum üç bin iki yüz megahertz RAM desteklemekte. En önemli kısma yani ekran kartımıza geldik. Sisteme giriş seviye dedik ama giriş seviyeyi G T X bin altı yüz elli falan gibi kartlar olarak düşünürseniz bunların çok üstünde bir ekran kartı, yani Asus TUF Gaming G T X bin altı yüz altmış Ti O G Edition sistemimizde yerini aldı. altı gigabayt V RAM'e sahip olması dört gigabaytta sıkıntı çıkartan oyunların da üstesinden gelmenizi sağlayacak. Bununla birlikte dediğim gibi giriş seviye ekran kartlarına nazaran çok daha güçlü bir kart. G T X bin yetmiş ile falan da eşdeğer güçte diyebiliriz kendisi için ki yani G T X bin yetmiş bugün hala bin seksen p için önemli güçte bir ekran kartı. Asus'un bu modeli de hem soğutma performansı olarak hem de kart bileşen kalitesi olarak oldukça iyi. Backplate'e sahip bir model olması güzel. Böylece dış etmenlerden gelecek zararlara karşı da kartı korumakta. Çift fanlı olması yine güzel bir avantaj. Soğutmaya daha fazla katkısı olan ve daha az fan sesi duymanızı sağlayan bir durum bu. Ve testlerde göreceksiniz fan devri çok düşük seviyelerdeydi. Yani varlığını bile hissetmiyorsunuz diyebilirim. Hiçbir şekilde sesini duymadım oyun testleri boyunca. yüzde elli fan bile kullanılmadan yetmiş derecelerde dolaşan bir kartın soğutma sistemi de bayağı başarılı demektir. Asus bu kartta güzel bir iş çıkartmış diyebilmekteyiz. bin seksen p'de de kendisiyle oynayamayacağınız hiçbir oyun bulunmamakta. Her oyunu rahatlıkla yüksek F P S'lerde oynayabiliyorsunuz. altı gigabayt V RAM miktarına göre biz de tüm grafik ayarlarını en üst seviyeye getirerek kendisinin testlerini gerçekleştirdik. Az sonra hepsini izleyebileceksiniz. Depolamaya gelelim. Yine Good RAM'le devam ettik. iki bin megabayt okuma hızı ve bin altı yüz megabayt yazma hızı olan beş yüz on iki gigabayt M iki S S D sistemde yerini aldı. Hız açısından oldukça tatminkar ve fiyat açısından da kullanıcıyı üzmeyen bir M iki S S D kendisi. Eğer çok fazla oyun yüklemeyi düşünüyorsanız beş yüz on iki gigabayt sınırı aşılacaktır tabi ama bütçeniz çok sınırlıysa artık alan olarak bir süre idare etmeye bakın. İlerleyen zamanda yanına bir tane hard disk alırsınız.
Kasa ve güç kaynağına gelirsek Corsair Spec sıfır beş fiyat performans sistemlerin önemli kasalarından biri. Ortalama bir oyuncunun aradığı birçok şeye de sahip bir kasa. otuz yedi santim ekran kartı desteği, on sekiz santim güç kaynağı desteği, yirmi dört santim sıvı soğutma desteği, bu gibi özelliklere sahip. Kasa aynı zamanda altı yüz elli watt güç kaynağı ile birlikte geliyor. altı yüz elli watt güç kaynağı zaten bu sistem için fazla fazla yeter. on iki volt kanalından elli iki amper güç verebiliyor ve sahip olduğu altı yüz elli watt gücün altı yüz yirmi dört wattını da tamamen kullanabilmekte. Böyle bir sistem için uzun ömürlü bir güç kaynağı diyebilmekteyiz. İşinizi rahatlıkla görecektir. Evet, şimdi gelelim oyun testlerimize. Dediğim gibi bin altı yüz altmış Ti ekran kartımızı V RAM miktarını yettiği ölçüde oyunlarda sonuna kadar zorladık. Kayıt programı dolayısıyla her gördüğünüz sonuca da üç F P S daha eklemeyi unutmuyorsunuz. VOK SAVIOR adından da anlaşılacağı gibi bütçesi dar olan arkadaşları bu pahalı bilgisayarlardan kurtarmak amacıyla toplandı. Bakalım performansıyla bu arkadaşları memnun edebilmiş mi? Şimdi canlı olarak hep birlikte izleyelim.
Dediğim gibi bütçeniz çok darsa, yüksek kurdan ve yüksek fiyatlardan dolayı sistem alamıyorsanız ama tüm güncel oyunları da iyi bir performansla oynamak istiyorsanız işte tam aradığınız sistem diyebilirim V O K SAVIOR için. yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L fiyatıyla bu kura rağmen çok iyi bir sistem oldu kendisi. İlerleyen zamanda on ya da on birinci nesil bir işlemci takviyesiyle çok daha güçlü olacaktır. Artık bunun kararını tabii ki siz verirsiniz. Sistem sadece mağazalara özel, bunu bir kez daha söylemiş olalım. İnternet üstünden satışı olmayacak. yüz adet yeni açılacak Bakırköy Airport A V M'deki mağazada olacak ve ellişer adet de Ankara Söğütözü mağazası da dahil olmak üzere diğer mağazalarda satışta olacak. Umarım ihtiyacı olan herkes sistemden faydalanma imkanını yakalar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.